Kazanmak için planlarımızı yaptığımız, kazanmak için sahada olduğumuz bir müsabakayı maalesef berabere bitirdik. Süper Lig'e çıktığımızda sezon başında özellikle yaptığımız genel planlar, sezona yayacağımız oyun stratejileri hem kendi kalibremizdeki takımlarla nasıl mücadele edeceğimiz yönünde hem de e, ligimizin bir gerçeği olan e, yüksek bütçeli e, büyük camilere karşı da e, ayakta durmamız gerektiğine yönelikti. E, on yedinci hafta itibariyle genel olarak biz e, iki yönü de e, başarabildiğimizi e, bugün itibariyle ispatladık. Çünkü e, dördüncü, şu an maç fazlası olsa da dördüncü e, sıradayız. Bu bizim için çok geçerli bir pozisyon. E, sonrasında da e, bugüne kadar oynadığımız dört büyük takımla da e, karşı koyduğumuz e, futbol e, ve aldığımız sonuçlar e, planımız dahilindeydi. Ve e, bunda da başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Bugün de onlardan biri e, Fenerbahçe karşısındaydık. Şampiyonluk parolasıyla kurulmuş e, ve e, on sene sonra e, tekrar şampiyonluğu yakalamak isteyen bir takıma karşı bugün zorlu mücadele verdik. E, dediğim gibi e, onların oyuncu kalitesi e, hem kaliteli ayaklardan oluşan oyuncular hem de e, fiziksel yapıdan e, gerçekten e, geçerli oyunculara sahiplerdi. Bugün biz e, sezon başından beri uyguladığımız e, savunmamızı bugün de onlara karşı iyi uyguladık. E, kompakt bir bütün halinde durduğumuzda, onların e, merkezi kapattığımızda sadece bir iki başlıkla hücum edebileceğini biliyorduk. Bunlar da Amrabat'ın özellikle blok dışına çıkıp e, kullanacağı diagonal uzun paslar veya savunma arkamıza atacakları koşu ve paslardı. Bunları iyi savunduğumuzu düşünüyoruz maç boyunca. E, merkezi de kapattık. Bunları savunduktan sonra da e, kenara inip özellikle Kostić tarafından e, erken ve yüksek ortaları kullanacaklarını biliyorduk. Oyuncularımız da bir iki pozisyon dışında e, ya vurdurmadılar ya da kötü vuruşa onları yönlendirdiler. Sonuç olarak e, savunmada iyi bir performans sergiledik bugün Fenerbahçe takımına karşı. Hücumda ise kazanacağımız toplarla etkili olabileceğimizi biliyorduk. Buna göre hazırlanmıştık. Keza golü de oradan bulduk. Maçın sonlarına doğru da bir iki tane net pozisyon, maçı koparabileceğimiz pozisyonlardı bunlar. Kazanmak için çıktığımızı söylemiştik. Oyuncu değişikliklerine baktığınızda bunu da görebilirsiniz. Yaptığımız hamlelerle doğru dakikada yaptığımızı düşünüyoruz. Doğru hamleler olduğunu düşünüyoruz. Bunlar bize pozisyon olarak da geri döndü. Ama e, maalesef bugün e, kazanmaya yakın olduğumuz bir maçı e, kazanamadık. Ama Fenerbahçe karşısında bir puan da bizim için çok değerli.
E, sonuç olarak e, on yedinci haftayı tamamladık. E, bir tane Antalyaspor maçımız kaldı. Orada da mutlaka e, kazanmamız lazım. Kazanmak istiyoruz ki e, ikinci devrede de e, en azından psikolojik olarak daha fresh, e, daha rahat bir şekilde e, hedeflerimize doğru ilerlemek istiyoruz. Hedefimiz şu an hala aynı çünkü hedefimize ulaşmış değiliz. E, ligde kalma barajı kırk kırk beş puan olarak belirledik. E, öngörümüz bu şekilde. O puana ulaşana kadar da bir hedef değişikliği olmayacaktır. Öncelikle birinci hedefimiz e, ligde kalıcı olmak. Bu sene de kalmak istiyoruz o yüzden. E, buna ulaştıktan sonra e, ne kadar erken ulaşırsak e, o zaman belki hedef bir değişikliği zaten yapmak zorundasınız. Hedefsiz e, kalmak e, hiçbir takımın isteyeceği bir şey değildir. Onu bize süreç gösterecek.